Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çok temel, çok derin bir sorunun peşine düşeceğiz. 1400 yıllık kutsal bir metin, modern bilimin ve felsefenin tam ortasında nasıl bir anlam bulabilir? İşte bu devasa soruya 20. yüzyılın en parlak zihinlerinden birinin Elmalılı'nın nasıl meydan okuduğuna, onun o sıra dışı metoduna yakından bakacağız. İşte bu soru aslında sadece bir tefsir meselesi değil. Bu, medeniyetlerin en temel entelektüel meydan okumalarından biri. Gelenek mi yoksa modernite mi? İnanç mı yoksa akıl mı? İşte bu gerilim var ya, Elmalılı'nın bütün eserini şekillendiren de tam olarak buydu. Şimdi, Elmalılı'nın dünyasına tam olarak adım atabilmek için onun elindeki en temel aracı tanımamız gerekiyor. Tefsir. Bakın, bu basit bir çeviri faaliyeti asla değil. Bu, Kur'an metninin dil, tarih ve anlam katmanlarını ortaya çıkaran bir nevi entelektüel arkeoloji gibi. Peki bu yolculukta rotamız nasıl olacak? 4 adımda ilerleyeceğiz. Önce bu büyük alimin arayışına odaklanacağız, sonra onun o meşhur entelektüel araç kutusunu açacağız, bu araçların evrenden ruha uzanan geniş bir yelpazede nasıl işlediğini göreceğiz ve son olarak ardında bıraktığı o kalıcı mirası değerlendireceğiz. Biliyorsunuz her büyük eserin arkasında mutlaka büyük bir arayış yatar. Bizim ilk durağımız da bu devasa tefsiri ortaya çıkaran alimin ta kendisi, Elmalılı.
Düşünün, eser erken Cumhuriyet döneminde hazırlanıyor. Yani bir imparatorluk yıkılmış, yepyeni bir cumhuriyet kuruluyor. Eski ile yeni arasında müthiş bir dönüşüm var. İşte bu eser tam da bu sebeple gelenekle modern dünya arasında sağlam bir köprü kurmayı hedefliyordu.
Peki Elmalılı böylesine anıtsal bir görevi nasıl başardı? İşte en heyecan verici kısma geliyoruz. Cevap onun eşsiz entelektüel araç kutusunda saklı. Gelin şimdi bu kutunun içini birlikte açalım.
Elmalılı metne tek bir gözle bakmadı, adeta dört farklı mercek kullandı. Önce dilin en derinliklerine, gramerine, etimolojisine daldı. Sonra ayetlerin indiği tarihsel bağlamı, o günün şartlarını masaya yatırdı. Ardından felsefi bir akıl süzgecinden geçirdi. Ve belki de en önemlisi modern bilimin verileriyle metin arasında köprüler kurdu. İşte bu bütüncül yaklaşım onun metodunu gerçekten de eşsiz kılıyordu.
Ve işte bu noktada Elmalılı'nın metodunun tam kalbine iniyoruz. Onun için işin özü şuydu. İnanç ve akıl, yani vahiy ve akıl birbirinin düşmanı falan değil. Tam tersine hakikati arama yolunda iki ayrılmaz ortak. Biri yolumuzu aydınlatan ilahi bir rehber, diğeri ise o rehberi anlamak için bize verilmiş en değerli yetenek.
Teori güzel tabii ama yeterli değil. Gelin şimdi bu muhteşem metodun pratikte, yani ayetlerin üzerinde nasıl çalıştığına, nasıl ete kemiğe büründüğüne bakalım. Birkaç çarpıcı örnekle bunu çok daha iyi anlayacağız.
Mesela Elmalılı Kur'an'daki aşılayıcı rüzgarlar ifadesini ele alıyor ve adeta bir zaman yolculuğu yapıyor. Düşünün, yüzyıllar sonra bilimsel olarak keşfedilecek olan bitkilerin rüzgarla tozlaşması gerçeğini metinde gizli bir bilimsel mucize olarak görüp yorumluyor. Bu örnek onun zihin dünyasını anlamak için mükemmel bir anahtar aslında. O, bilimi imana bir tehdit olarak görmüyordu. Tam tersine kutsal metnin derinliğini ve ilahi bilgiyi doğrulayan, teyit eden bir kanıt olarak görüyordu. Ama Elmalılı'nın merceği sadece doğa olaylarıyla sınırlı değildi. Bakın burada, şeytanın o meşhur yeminini nasıl da dramatik bir psikolojik analize tabi tutuyor. Ayartma eylemini insan ruhuna dört bir koldan yapılan planlı, stratejik bir saldırı olarak resmediyor. İnanılmaz bir derinlik. Ve analizi sadece teolojiyle, psikolojiyle de sınırlı kalmıyordu. Toplumsal düzene dair de çok keskin ilkeler çıkarıyordu. Özellikle şu benzetmeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir kişinin hatası bütün bir toplumu felakete sürükleyebilir, tıpkı bir gemide delik açan gibi. Bu basit ama güçlü benzetmeyle bireysel ahlakın aslında tüm toplumun kaderini nasıl etkilediğini çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki üzerinden neredeyse bir asır geçmiş bu metin günümüzde neden hala bu kadar güçlü bir şekilde yankı buluyor? Neden hala bu kadar önemli?
Çünkü Elmalılı'nın bize bıraktığı gerçek miras, rafta duran bir kitaptan çok daha fazlası. O bize bir duruş, bir yöntem bıraktı. En derin inancın en titiz akılla bir arada olabileceğini, hatta birbirini nasıl besleyebileceğini kanıtladı. Kalp ile zihnin barış içinde yürüyebileceğini gösterdi. İşte bu yüzden onun eseri, kapağını her açtığınızda size aynı soruyu soran bir davetiye gibidir. O halde akletmez misiniz? Bu, okuyucuyu kendi manevi yolculuğunda aklını kullanmaya, düşünmeye, sorgulamaya teşvik eden, zamana meydan okuyan bir çağrıdır.
Ve biz de bu sunumu Elmalı'nın o devasa mirasının aslında bugün hepimize sorduğu o büyük soruyla bitirelim. Böylesine hızlı değişen bir dünyada inanç, akıl ve varoluş gibi o zamanı aşan o büyük sorularımıza anlamlı cevaplar bulmak için onun gibi klasik metotlara, onun gibi bütüncül bakış açılarına acaba ne kadar ihtiyacımız var? Sanırım bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.